Herkes yaşlanma sürecini kaçınılmaz olarak kabul eder. Ancak bazı kadınlar ellilerinde bile otuzlarında gibi genç ve ışıltılı bir cilde sahip olabiliyor. Peki bu kadınların sırrı ne? Estetik operasyonlar veya pahalı ürünler kullanmadan doğal yollarla genç kalmanın ve cildi pürüzsüz tutmanın mümkün olduğunu biliyor musunuz? Cilt dışarıdan değil, içten beslenmeli ve yaşam tarzına dair bazı basit alışkanlıklar cilt sağlığınızı ve görünümünüzü büyük ölçüde değiştirebilir. İşte estetik yaptırmadan genç kalan kadınların izlediği on önemli alışkanlık ve bu alışkanlıkları siz de nasıl hayatınıza katabileceğiniz hakkında bilmeniz gerekenler. bir. Her sabah cildi soğuk suyla yıkamak. Her sabah cildi soğuk suyla yıkamak, yaşlanma belirtilerini geciktiren en doğal yöntemlerden biridir. Soğuk su, cildin yüzeyindeki kan damarlarını daraltarak kan dolaşımını hızlandırır ve bu sayede cilt daha canlı, daha parlak bir görünüm kazanır. Güne bu şekilde başlamak, sabahları yüzde oluşan şişkinliği azaltır ve özellikle gözaltı torbalarının belirginliğini düşürür. Bu etki, yüz hatlarının daha net ve dinç görünmesini sağlar. Soğuk su aynı zamanda gözeneklerin geçici olarak sıkılaşmasına yardımcı olur. Bu da cildin daha pürüzsüz ve genç bir dokuya kavuşmasına katkıda bulunur. Genişlemiş gözeneklerin görünümü zamanla azalır ve cilt yüzeyi daha eşit bir hal alır. Özellikle yağlı ciltlerde aşırı sebum üretimini dengeleyerek sivilce ve siyah nokta oluşumunun da önüne geçebilir. Cildin yüzeyinde doğal bir temizlik hissi yaratarak ferahlık sağlar. Bu alışkanlık aynı zamanda cilt bakım ürünlerinin etkisini artırır. Soğuk suyla yıkandıktan sonra uygulanan nemlendiriciler veya serumlar daha sıkılaşmış gözeneklerin üstüne oturarak daha etkili bir şekilde emilir. Bu da kullanılan ürünlerden maksimum fayda alınmasına yardımcı olur. Üstelik ciltteki kızarıklıkların yatışmasına da destek olur. Bu da hassas cilt tipleri için önemli bir avantajdır. Her sabah bu işlemi düzenli hale getirmek uzun vadede cildin doğal bariyerini güçlendirir ve dış etkenlere karşı direncini artırır. Klima, güneş, hava kirliliği gibi çevresel faktörlerin neden olduğu yıpranmalara karşı bir savunma hattı oluşturur. Sadece birkaç saniyelik bu basit uygulama düzenli yapıldığında cildi genç, diri ve ışıldayan bir görünüme kavuşturabilir. Genç kalmak için pahalı ürünlerden çok, bu gibi basit ama etkili alışkanlıklar büyük fark yaratır. Bu arada videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız beni en etkili şekilde desteklemiş olursunuz. iki. Yatmadan önce mutlaka cilt temizliği yapmak. Günün sonunda cildi temizlemek, genç ve sağlıklı bir cildin en temel kurallarından biridir. Gün boyu cilt yüzeyinde biriken makyaj kalıntıları, kir, toz ve hava kirliliği partikülleri gözeneklerin içine dolar ve cildin nefes almasını engeller.
Yatmadan önce yapılan etkili bir temizlik, bu kalıntıların tamamen arındırılmasını sağlar ve cildin gece boyunca kendini yenileyebilmesi için temiz bir zemin oluşturur. Temizlenmemiş bir cilt ise zamanla matlaşır, sivilce oluşumuna yatkın hale gelir ve erken yaşlanma belirtileri gösterir. Gece saatleri cildin doğal onarım sürecinin en yoğun olduğu zamanlardır. Uyku sırasında hücre yenilenmesi hızlanır, cilt kolajen üretimini artırır ve kendini adeta yeniden inşa eder. Ancak cilt kirli bırakıldığında bu yenilenme süreci sekteye uğrar. Cildin gözenekleri dolu olduğunda bu onarım süreci verimsizleşir ve cilt toksinlerden arınamaz. Bu da zamanla kırışıklıkların derinleşmesine, elastikiyetin azalmasına ve genel yaşlılık belirtilerinin daha erken ortaya çıkmasına neden olur. Temiz cilt aynı zamanda cilt bakım ürünlerinin emilimini de büyük ölçüde artırır. Nemlendiriciler, serumlar ya da gece maskeleri ancak temiz bir cilt yüzeyinde etkili şekilde çalışabilir. Eğer ciltte kalıntılar varsa uygulanan ürünler gözeneklere tam nüfuz edemez ve beklenen faydayı sağlamaz. Bu yüzden yatmadan önce yapılan temizlik sadece cildi arındırmakla kalmaz, aynı zamanda gece boyunca kullanılan ürünlerin gücünü de birkaç kat artırır. Bu alışkanlığı düzenli hale getirmek, uzun vadede cildin sağlıklı, berrak ve genç görünmesini sağlar. Sadece makyaj yapanlar için değil, makyaj yapmayanlar için de bu temizlik son derece önemlidir. Çünkü çevresel kirleticiler cilt üzerinde görünmez bir tabaka oluşturur. Gün sonunda birkaç dakikalık bu özenli bakım, ciltte biriken yükü ortadan kaldırır ve sabaha dinlenmiş, taze bir ciltle uyanmayı mümkün kılar. Zamanla bu alışkanlık cildin genel dokusunu iyileştirir ve yaşlanma belirtilerini geciktiren en etkili doğal savunmalardan biri olur. üç. Her gün iki litre su içmek. Vücudumuzun büyük bir kısmı sudan oluşur ve cilt sağlığı da doğrudan bu dengeye bağlıdır. Her gün yeterli miktarda su içmek, cildin nem dengesini korumasına yardımcı olur ve doğal bir parlaklık kazandırır. Su, cilt hücrelerinin canlı kalmasını sağlar ve kuruluk, pul pul dökülme ya da mat görünüm gibi problemleri önler. Gün boyunca düzenli su tüketmek cildin dolgun, yumuşak ve genç kalmasına büyük katkı sağlar. Yeterli su içmek aynı zamanda cildin içten temizlenmesine yardımcı olur. Toksinlerin vücuttan atılmasını destekleyen su, cilt yüzeyinde oluşabilecek sivilce, siyah nokta ve iltihaplanma gibi problemlerin azalmasına katkıda bulunur. Su içildiğinde sadece cilt değil, karaciğer ve böbrekler de daha verimli çalışır. Bu da cildin daha berrak ve sağlıklı görünmesini sağlar.
İçten gelen bu temizlik dışarıdan yapılan bakımların etkisini kat kat artırır. Su aynı zamanda yaşlanma belirtilerini geciktiren en basit ama etkili yöntemlerden biridir. Yeterince su içmeyen bir cilt, elastikiyetini zamanla kaybeder, kırışıklıklar daha hızlı belirginleşir ve sarkmalar başlar. Oysa günlük olarak yeterli su alındığında cilt daha esnek kalır, kolajen üretimi desteklenir ve yaş almanın etkileri çok daha yavaş ilerler. Su, cildin gençliğini koruyan en temel yapı taşıdır ve pahalı ürünlere ihtiyaç duymadan harika sonuçlar verir. Bu alışkanlığı günlük bir rutin haline getirmek, sadece cilt için değil genel sağlık için de paha biçilemez faydalar sunar. Sabah uyanır uyanmaz içilen bir bardak su, vücudu uyandırır, gün içine yayılan su tüketimi ise hem enerji seviyesini korur hem de zihinsel berraklık sağlar. Günde iki litre su içmek, başlangıçta zor gibi görünse de bu alışkanlık kazanıldığında ciltteki fark kısa sürede gözle görülür hale gelir. Genç ve sağlıklı bir görünüm için ilk adım aslında bardaktaki sudur. dört. Stresi yönetmeyi öğrenmek. Stres vücutta ve ciltte birçok olumsuz etki yaratabilir. Uzun süreli stres ciltte iltihaplanma, sivilce ve hatta erken yaşlanma belirtilerine yol açabilir. Bu yüzden stresin yönetilmesi sağlıklı bir cilt için kritik bir faktördür. Stres vücutta kortizol adı verilen bir hormon salgılar. Bu hormon cildin yağ üretimini artırabilir ve sivilce ile siyah nokta gibi cilt problemlerine neden olabilir. Aynı zamanda ciltteki bağ dokusunun zayıflamasına ve elastikiyet kaybına yol açarak erken kırışıklıkların görünmesini hızlandırır. Stresin yönetilmesi cildin de daha sağlıklı görünmesine yardımcı olur. Meditasyon, derin nefes alma egzersizleri veya yoga gibi rahatlama teknikleri vücudu ve zihni sakinleştirir, kortizol seviyelerini düşürür. Bu yöntemler cildin yeniden dengeye gelmesine ve sağlıklı bir görünüm kazanmasına yardımcı olabilir. Düzenli stres yönetimi alışkanlıkları ciltteki iltihaplanma, kızarıklık ve ciltteki sarkma gibi problemlerin de önüne geçer. Stresi yönetmek sadece cilt sağlığı için değil, genel sağlık için de faydalıdır. Zihinsel huzur, vücutta tüm organların düzgün çalışmasını sağlar, bağışıklık sistemini güçlendirir ve sindirimi iyileştirir. Bu da dolaylı olarak cilt sağlığını destekler. Zihinsel olarak rahatlamak, sadece stresle başa çıkmanıza yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda daha enerjik hissetmenizi sağlar. Enerji seviyesinin yüksek olması, cildin de daha parlak ve sağlıklı görünmesine yardımcı olur. Stresi azaltmak, genel yaşam kalitesini artırmak için önemli bir adımdır. Stresli bir hayat tarzı, kronik yorgunluk, depresyon ve çeşitli fiziksel sağlık sorunlarına yol açabilir. Ancak stresle başa çıkmayı öğrenmek hem zihinsel hem de fiziksel sağlığınıza çok büyük katkılar sağlar.
Cilt üzerindeki etkileri de oldukça belirgindir. Düzenli olarak stres yönetimi tekniklerini uygulayarak sadece daha sağlıklı bir cilde sahip olmakla kalmaz, aynı zamanda yaşlanma belirtilerini geciktirirsiniz ve genel görünümünüzü genç tutarsınız. beş. Cilt bakımında doğal yağlar kullanmak. Cilt bakımında doğal yağlar kullanmak, kimyasal içeriklerden uzak, tamamen doğanın sunduğu mucizeleri cildimize taşımanın harika bir yoludur. Özellikle argan yağı, jojoba yağı, tatlı badem yağı gibi yağlar cilt tarafından hızla emilir ve derinlemesine nemlendirir. Bu yağlar cildin su kaybını engelleyerek kuru ve cansız bir görünümün önüne geçer. Her tür cilt tipi için uygun olan bu yağlar cildin doğal bariyerini güçlendirir, onu dış etkenlere karşı korur ve sağlıklı bir ışıltı sağlar. Doğal yağların cilde sağladığı bir diğer önemli fayda ise antioksidan etkileridir. Örneğin, argan yağı içerdiği E vitamini ve omega altı yağ asitleri sayesinde ciltteki serbest radikallerle savaşarak yaşlanma belirtilerini geciktirir. Bu yağlar cilt hücrelerini onarır, elastikiyet kazandırır ve ince çizgilerin görünümünü azaltır. Düzenli kullanımda cilt daha sıkı, pürüzsüz ve genç bir görünüm elde eder. Doğal yağlar, ciltteki kırışıklıkları ve ince çizgileri gidermek için kimyasal ürünlere kıyasla daha doğal ve güvenli bir alternatif sunar. Cilt bakımında doğal yağlar kullanmak aynı zamanda cildin dengesini korur. Özellikle yağlı ciltler için jojoba yağı gibi doğal yağlar cildin sebum üretimini dengeleyerek aşırı yağlanmayı engeller. Bu sayede cilt ne çok kuru ne de aşırı yağlı olur. Bunun yanında doğal yağlar cildin pH seviyesini dengelemeye yardımcı olur. Böylece cilt daha sağlıklı ve eşit tonlu bir görünüm kazanır. Tüm bunlar kimyasal ürünlerin aksine cilde zarar vermeden sağlanan doğal faydalardır. Son olarak doğal yağlar cildi derinlemesine besleyerek onarır. Geceleri yapılan hafif bir masajla cilde uygulanan bu yağlar gün boyu karşılaşılan kirli hava, stres ve zararlı U V ışınlarının etkilerini azaltır. Doğal yağlar cildin yenilenmesine yardımcı olur ve sabah uyandığınızda daha taze, dinlenmiş bir ciltte uyanmanızı sağlar. Cilt bakımında kullanılan bu yağlar sadece nemlendirme değil, aynı zamanda cildinize doğal bir ışıltı ve yumuşaklık kazandırır. altı. Güneş kremi kullanmayı asla ihmal etmemek. Güneş kremi cilt bakımının en önemli adımlarından biridir ve her yaştan kadının cilt sağlığı için mutlaka kullanılması gereken bir üründür.
U V ışınları ciltteki kolajen üretimini azaltarak erken yaşlanmaya neden olabilir. Bu ışınlar kırışıklıkların, ince çizgilerin ve cilt lekelerinin oluşmasına yol açar. Güneş kremi cildi U V ışınlarının zararlı etkilerinden koruyarak bu tür cilt sorunlarının önüne geçer ve cildin genç ve pürüzsüz kalmasını sağlar. Düzenli olarak güneş kremi kullanmak, cilt kanseri riskini de azaltan önemli bir önlemdir. Güneş kremi sadece yazın değil, kışın da kullanılmalıdır. Güneşin U V ışınları bulutlu havalarda ve soğuk iklimlerde bile cilde zarar verebilir. Özellikle şehirlerdeki yansıyan U V ışınları kışın bile cildinize zarar verebilir. Bu nedenle her mevsim düzenli olarak güneş kremi kullanmak, cilt sağlığını korumanın anahtarıdır. Sabahları nemlendirici veya makyaj öncesi S P F içeren ürünler kullanmak, cildinizi sürekli korur ve yaşlanma belirtilerinin önüne geçer. Güneş kremi kullanmak, cildin su kaybını engellemeye de yardımcı olur. U V ışınları cildin nem dengesini bozar ve bu da cildin kurumasına yol açar. Kuruyan cilt daha çabuk kırışır ve elastikiyetini kaybeder. Güneş kremi cildi nemli tutar ve cildin bariyer fonksiyonunu güçlendirir. Bu sayede cilt dış etkenlerden daha iyi korunur ve çevresel faktörlerin ciltte yaratacağı olumsuz etkiler azaltılır. Güneş kremi kullanmayı bir alışkanlık haline getirmek, cilt bakım rutinine basit bir ekleme yaparak büyük farklar yaratır. Günlük kullanım, uzun vadede ciltteki lekeleri, kırışıklıkları ve yaşlılık belirtilerini önemli ölçüde azaltır. Özellikle hassas cilt tiplerine sahip kişiler için yüksek koruma faktörlü güneş kremleri tercih edilmelidir. Her gün uygulandığında bu basit alışkanlık cildin her zaman genç, taze ve sağlıklı kalmasını sağlar. Unutmayın, güneş kremi güzelliğinizin en güçlü savunmasıdır. yedi. Kahkaha atmak ve pozitif insanlarla vakit geçirmek. Kahkaha atmak sadece ruh halini iyileştirmekle kalmaz, cilt sağlığını da olumlu yönde etkiler. Gülmek yüz kaslarını çalıştırır, kan dolaşımını hızlandırır ve cilde doğal bir parlaklık kazandırır. Kahkaha attıkça vücutta endorfin salgılanır, bu da stresin azalmasına yardımcı olur. Stres, ciltteki yaşlanma belirtilerini hızlandıran önemli bir faktördür. Ancak düzenli kahkaha atmak bu süreci yavaşlatır. Kahkaha aynı zamanda vücudu gevşetir, gerginliği azaltır ve genel bir rahatlama sağlar. Bu da cildin daha genç görünmesine katkı sağlar. Pozitif insanlarla vakit geçirmek de cilt sağlığını doğrudan etkileyen bir alışkanlıktır. Olumlu bir çevre, stresin azalmasına yardımcı olur ve stresin cilt üzerindeki olumsuz etkilerini engeller. Pozitif insanlar enerjinizi artırır, moralinizi yükseltir ve cildinizin ışıltısını artırır. İyi ruh hali, cildin daha sağlıklı görünmesine yardımcı olur çünkü vücutta stres hormonu olan kortizol seviyeleri düşer ve cilt daha pürüzsüz, sağlıklı ve ışıltılı olur.
Sosyal bağlar ve kahkaha aynı zamanda bağışıklık sistemini güçlendirir. Güçlü bir bağışıklık sistemi, cildin daha sağlıklı ve dirençli olmasını sağlar. Olumlu düşünceler ve gülmek, vücudun sağlıklı hücreler üretmesine ve cildin onarım sürecini hızlandırmasına yardımcı olur. Düzenli olarak stres seviyenizi azaltarak ve pozitif insanlarla etkileşimde bulunarak cildin kendini yenilemesi kolaylaşır ve daha genç bir görünüm kazanırsınız. Kahkaha atmak ve pozitif insanlarla vakit geçirmek, genel yaşam kalitenizi artırır ve cildinizin daha sağlıklı kalmasını sağlar. Günlük yaşamın yoğunluğu içinde bu alışkanlıkları düzenli hale getirmek, sadece mental sağlığınıza değil, cildinize de büyük fayda sağlar. Cildinizin taze ve genç kalmasını istiyorsanız kahkaha ve pozitif bir çevreyle bunu desteklemek, yaşlanma sürecini yavaşlatmanın ve cildinize ışıldayan bir görünüm kazandırmanın etkili bir yoludur. sekiz. Günde en az bir öğün bol sebzeli beslenmek. Sebzeler cilt sağlığı için en değerli besin kaynaklarından biridir. Cilt, vücudun en büyük organıdır ve dış etkenlere karşı koruma sağlar. Sebzeler antioksidanlar, vitaminler ve mineraller bakımından son derece zengindir. Özellikle A, C ve E vitaminleri cildin yenilenmesi ve sağlıklı görünmesi için çok önemlidir. Bu vitaminler cildi besler, nemlendirir ve elastikiyetini artırır. Düzenli olarak sebze tüketmek, cildin daha genç ve canlı görünmesine yardımcı olur. Ayrıca sebzeler, vücutta toksinlerin atılmasına yardımcı olan lifler içerir. Bu da cildin daha pürüzsüz ve berrak olmasına katkı sağlar. Bol sebzeli beslenmek, ciltteki iltihaplanmayı ve kızarıklıkları azaltabilir. Bazı sebzeler, özellikle yeşil yapraklılar ve kırmızı biber gibi besinler, antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Bu tür sebzeler ciltteki iltihapları yatıştırarak sivilce ve cilt lekelerinin oluşumunu engeller. Aynı zamanda cildin daha az yağ üretmesini sağlayarak aşırı yağlanmayı engeller ve daha dengeli bir cilt yapısına ulaşılmasına yardımcı olur. Sebzeler cildin ihtiyacı olan besin maddelerini sağlayarak daha sağlıklı bir görünüm kazandırır. Cilt sağlığını iyileştiren sebzeler sindirim sistemini de destekler. Sindirim cilt sağlığıyla doğrudan ilişkilidir. Yetersiz sindirim, toksinlerin vücuttan atılmamasına yol açar ve bu da ciltte sivilce, lekeler ve kırışıklıkların görünümünü artırabilir. Sebzeler lif içeriğiyle sindirimi düzenler ve bağırsakların daha verimli çalışmasına yardımcı olur. Bu da cildin içten dışa doğru temizlenmesini sağlar. Özellikle brokoli, kabak ve havuç gibi sebzeler sindirim sistemini güçlendirerek cildin yenilenmesine yardımcı olur. Günde en az bir öğün bol sebzeli yemek sadece cilt için değil, genel sağlık için de faydalıdır. Sebzeler bağışıklık sistemini güçlendirir, kalp sağlığını destekler ve kan şekeri dengesini düzenler.
Ayrıca düşük kalorili ve besleyici olan sebzeler kilo kontrolüne yardımcı olur ve vücudu daha fit tutar. Sağlıklı bir vücut, sağlıklı bir cilde yansır. Bu yüzden sebzeleri düzenli olarak beslenmeye dahil etmek, güzelliğinizi içten dışa doğru destekler. Bu alışkanlık yaşlanma belirtilerini geciktirir ve cildin her zaman genç ve sağlıklı kalmasını sağlar. dokuz. Duruşunu düzeltmek ve dik yürümek. Duruş sadece genel sağlık üzerinde değil, cilt sağlığı üzerinde de büyük bir etkiye sahiptir. Dik durmak, omurga ve sırt kasalarının doğru şekilde çalışmasını sağlar. Bu da vücudun doğru hizalanmasına ve vücut ağırlığının eşit bir şekilde dağılmasına yardımcı olur. Doğru duruş, cilt üzerinde de olumlu etkiler yaratır. Çünkü vücutta meydana gelen gerginlik ve kas ağrıları cildin matlaşmasına ve solgun görünmesine neden olabilir. Dik yürüyüş ve doğru duruş, vücutta kan dolaşımını artırarak cildin daha sağlıklı ve parlak olmasına yardımcı olur. Duruşu düzeltmek, kasların ve eklemlerin uzun vadede doğru çalışmasını sağlarken ciltteki yaşlanma belirtilerini de engeller. Özellikle omurga üzerine binen fazla yük, yaşlanmaya bağlı olarak sarkma ve kırışıklıkların oluşmasına yol açabilir. Dik durmak, vücuda ekstra stres yüklemeden tüm kasların ve bağların düzgün çalışmasını sağlar. Bu, cildin elastikiyetini korumasına ve daha genç bir görünüme sahip olmasına yardımcı olur. Yani sadece fiziksel olarak daha güçlü olmakla kalmaz, aynı zamanda cildinizi de içeriden dışarıya doğru beslemiş olursunuz. Ayrıca dik durmak vücutta doğru pozisyonda nefes almayı sağlar. Bu da cilt sağlığı için kritik bir faktördür. Derin nefes almak, oksijenin vücuda daha verimli bir şekilde ulaşmasını sağlar. Bu da cildin daha taze ve sağlıklı görünmesini sağlar. Oksijen, hücrelerin yenilenmesine yardımcı olur ve cildin nem dengesini korur. Ayrıca kötü duruş sebebiyle sıklıkla meydana gelen boyun ve sırt ağrıları baş ağrılarına neden olabilir ve bu da genel görünümünüzü olumsuz etkileyebilir. Dik durarak bu tür fiziksel rahatsızlıkları engelleyebilir, enerjik ve sağlıklı bir görünüme kavuşabilirsiniz. Duruşu düzeltmek ve dik yürümek kendinize olan güveninizi artırır ve bu da çevrenizdeki insanlara pozitif bir etki bırakır. İyi bir duruş sadece fiziksel bir avantaj değil, aynı zamanda kendinizi daha güçlü ve sağlıklı hissetmenizi sağlar. Bu güven yüzünüzdeki ifadeye de yansır ve cildinizin doğal ışıltısını artırır. Ayrıca dik yürümek, tüm vücudunuzu doğru şekilde kullanarak sağlıklı bir şekilde hareket etmenize olanak tanır. Bu da daha enerjik hissetmenizi ve cildinizin de her zaman canlı ve genç kalmasını sağlar. on. Haftada bir detoks günü yapmak.
Haftada bir detoks günü yapmak, vücudun doğal temizlik ve yenilenme süreçlerini hızlandıran etkili bir alışkanlıktır. Cilt, vücudun dışa yansıyan organı olarak içsel sağlık durumunu en iyi şekilde gösterir. Detoks yapmak, vücudun biriken toksinlerden arınmasına yardımcı olur. Bu da ciltteki iltihapları, sivilceleri ve cilt lekelerini azaltır. Detoks süreci cilt hücrelerinin yenilenmesine destek verir. Böylece daha taze ve pürüzsüz bir görünüm elde edilir. Vücudu temizlemek aynı zamanda ciltteki ölü hücrelerin atılmasına yardımcı olur, cilti daha parlak ve sağlıklı bir hal alır. Detoks günü boyunca yapılan beslenme düzeni, cildin ihtiyaç duyduğu vitamin ve mineralleri almasına olanak tanır. Sebzeler, meyveler ve su gibi doğal gıdalar vücudu beslerken aynı zamanda cildi besler. Özellikle yeşil yapraklı sebzeler, antioksidanlar bakımından zengin olup ciltteki serbest radikallerle savaşır ve yaşlanma sürecini yavaşlatır. Detoks sırasında bol su içmek, vücudun nem dengesini korur ve cildin kurumasını engeller. Yeterli su alımı, ciltteki toksinlerin dışarı atılmasını hızlandırarak daha sağlıklı bir görünüm sağlar. Detoks yapmak, sindirim sistemini iyileştirir ve bu cildin sağlığını doğrudan etkiler. Bağırsaklar, cildin doğal güzellik kaynağıdır. Sindirimdeki aksaklıklar ciltteki problemlere yol açabilir. Haftada bir detoks günü sindirim sisteminin düzenli çalışmasına yardımcı olur ve vücutta biriken toksinlerin atılmasını hızlandırır. Bu, ciltteki iltihaplanmayı ve akne oluşumunu engeller. Ciltteki ton farklılıklarını giderir. Ayrıca detoks sürecinde vücutta kan dolaşımı hızlanır, bu da cildin daha parlak ve canlı görünmesini sağlar. Haftada bir detoks günü yapmak genel sağlık üzerinde de olumlu etkiler yaratır. Vücudun düzenli olarak temizlenmesi bağışıklık sistemini güçlendirir ve enerji seviyelerini artırır. Yüksek enerjiyle uyanmak, ciltteki cansız görünümü ortadan kaldırarak daha dinç ve sağlıklı bir cilt görünümü sağlar. Aynı zamanda bu alışkanlık metabolizmayı hızlandırır, toksinlerin vücuttan atılmasını hızlandırarak vücudun daha verimli çalışmasına yardımcı olur. Detoks sadece içsel sağlığı iyileştirmekle kalmaz. Aynı zamanda dışa yansıyan güzelliği de destekler. Sonuç olarak estetik müdahalelere başvurmadan da genç ve sağlıklı bir cilde sahip olmak tamamen mümkün. Yapacağınız küçük ama etkili değişikliklerle cildinizi dışarıdan değil, içten beslemeniz mümkün. Düzenli olarak güneş kremi kullanmak, bol sebzeli beslenmek, yeterli su içmek ve stresle başa çıkma yöntemlerini hayatınıza entegre etmek, Sadece cildinizi değil, tüm vücudunuzu daha sağlıklı kılar. Kahkaha atmak ve pozitif insanlarla vakit geçirmek ise hem ruhsal hem de fiziksel sağlığınızı destekleyerek cildinizin ışıldamasına yardımcı olur. Her bir alışkanlık sadece gençleşmenize değil, aynı zamanda kendinizi daha enerjik, daha güçlü ve daha canlı hissetmenize de katkı sağlar. Unutmayın, gerçek güzellik içeriden gelir ve bu alışkanlıklarla yıllar geçse de güzelliğinizi koruyabilirsiniz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, kadın dünyayı değiştirecek güce sahip olan kişidir. Kendi yolunuzu cesurca açın ve her anın tadını çıkarın.